Merhaba arkadaşlar, yeni yılın dördüncü günündeyiz. dört Ocak iki bin yirmi iki ve alım ilanlarımız devam ediyor. Ceza ve Tevkif Evleri Genel Müdürlüğü'nce sözlü sınav ve mülakat ile sözlü sınav ve mülakat ile yedi ve dokuzuncu dereceli kadrolara yüz elli idare memuru öğrencisi alımı yapılacaktır. Başvuru yeri ve tarihleri arkadaşlar, adaylar başvurularını on yedi Ocak iki bin yirmi iki ile otuz bir Ocak iki bin yirmi iki tarihleri arasında saat on yedi otuza kadar E-Devlet üzerinden Adalet Bakanlığı Kariyer Kapısı, Kamu İşe Alım veya Kariyer Kapısı internet adresi var. Bakın H T T P slash ise alim kariyer kapısı nokta civiko nokta gov nokta tr. Burada adres var. Videoyu zaten videonun altına linki atacağım. Videoda da görebilirsiniz. Adresi üzerinden giriş yaparak E-Devlet üzerinden, hepinizin bir E-Devlet şifresi olması şart arkadaşlar. E-Devlet üzerinde başvuru tarih aralığında aktif hale gelecek olan, şu an aktif değil, bakın on yedi Ocak'ta açılacak, gelecek olan iş başvuru ekranını kullanarak yapacaklardır. Şahsen veya posta yoluyla yapılacak başvurular kabul edilmeyecektir. Bunu dikkate alalım. Adayların başvuru işlemini tamamladıktan sonra başvurularım ekranında başvurularının tamamlanıp tamamlanmadığını kontrol etmeleri gerekmektedir. Başvurularım ekranında başvuru alındı ibaresi görülmeyen hiçbir değerlendirme, hiçbiri değerlendirmeye alınmayacaktır. Bu hususta sorumluluk başvuru yapana aittir. Adaylar başvurunu iptal etmek istediği takdirde E-Devlet veya Kariyer Kapısı üzerinden başvuru süresi içerisinde iptal edebileceklerdir. Peki başvuru şartları nedir? Adaylarda ne, nasıl şartlar aranacak? Bakın öncelikle altı yüz elli yedi sayılı Devlet Memurları Kanunu, Adalet Bakanlığı Memur Sınavı, Atama ve Nakil Yönetmeliği ile Ceza İnfaz Kurumları ve Tutuk Evleri Personeli Eğitim Merkezleri Kuruluş Görev ve Çalışma Yönetmeliği'nin yirmi dokuzuncu maddesi hükümleri gereğince adayların aşağıdaki şartları taşımaları gerekmektedir. Türk vatandaşı olmak. Türk Ceza Kanunu'nun elli üçüncü maddesinde belirtilen süreler geçmiş olsa bile kasten işlenen bir suçtan dolayı bir yıl veya daha fazla süreli hapis cezasına ya da affa uğramış olsa bile devletin bütünlüğüne karşı suçlar, anayasal düzene ve bu düzenin işleyişine karşı suçlar, zimmet, irtikap, rüşvet, hırsızlık, dolandırıcılık, sahtecilik, güveni kötüye kullanma, hileli iflas, ihaleye fesat karıştırma, edimin ifasına fesat karıştırma, suçtan kaynaklanan mal varlığı değerlerini aklama veya kaçakçılık suçlarından mahkum olmamak.
Yapılacak sınavın son başvuru tarihi itibariyle erkek adaylar için askerlikle ilgisi bulunmamak, askerlik çağına gelmemiş bulunmak, askerlik çağına gelmişse muvazzaf askerlik hizmetini yapmış yahut ertelemiş veya yedek sınıfa geçirilmiş olmak. Bunlara dikkat ediyoruz. Yapılacak sınavın son başvuru tarihi otuz bir Ocak iki bin yirmi iki itibariyle on sekiz yaşını doldurmuş olmak, merkezi sınav yani K P S S lisans, genel yetenek, genel kültür sınavı sıfır altı Eylül iki bin yirmi tarihinde yapılmıştır. Bu tarih itibariyle otuz beş yaşını bitirmemiş olmak, yani sıfır altı sıfır dokuz bin dokuz yüz seksen beş ve sonrası doğumlu olanlar müracaat edebilir. sıfır altı sıfır dokuz bin dokuz yüz seksen beş ve sonrası doğumlu olanlar. Güvenlik soruşturması olumlu sonuçlanmak, güvenlik soruşturması ve arşiv araştırması sözlü sınav ve mülakat sonucunda başarılı olan adaylar için yapılacaktır. Böyle bir not düşülmüş. Görevini devamlı yapmasına engel olabilecek akıl hastalığı veya bedensel özürü bulunmamak, olmadığını, şaşılık, körlük, topallık, işitme kaybı, çehrede sabit eser, uzuv noksanlığı, kekemelik ve benzeri engeller bulunmadığını Ceza ve Tevkif Evleri Genel Müdürlüğü'nce bölge hastaneleri olarak belirlenen Sağlık Bakanlığı'na bağlı tam teşekküllü devlet hastanelerinden alacakları Sağlık Kurulu raporu ile belgelemek. Sağlık Kurulu raporu sözlü sınav ve mülakat sonucunda başarılı olan adaylardan istenecektir. iki bin yirmi K P S S lisans sınavı K P S S P üç puan türünden en az yetmiş puan almış olmak. En az dört yıllık lisans eğitim veren fakülte ve yüksekokullardan veya bunlara denkliği Yükseköğretim Kurulu tarafından kabul edilen yabancı fakülte veya yüksekokullardan mezun olmak. Peki sözlü sınav ve mülakat nasıl? Sözlü sınav ve mülakata iki bin yirmi K P S S lisans sınavına katılıp P üç puan türünden yetmiş ve daha yukarı alan öğrenci adaylarından en yüksek puandan başlamak üzere bakanlıkça belirlenen kadro sayısının beş katı yani yedi yüz elli idare memuru öğrenci adayı çağrılacaktır. Sözlü sınav ve mülakata girecek adayların isimleri sınav yerleriyle sözlü sınav tarihleri Ceza ve Tevkif Evleri Genel Müdürlüğü internet sitesinden w w w nokta c t e nokta adalet nokta gov nokta t r bilahare ilan edilecektir. Ayrıca adaylar sözlü sınava ilişkin bilgilerini kariyer kapısı üzerinden görüntüleyebilecektir. Sözlü sınavda ilgilinin atanacağı kadronun gerektirdiği mesleki bilgiden kırk puan, Atatürk ilkeleri ve inkılap tarihinden yirmi puan, genel kültürden kırk puan.
puan olmak üzere toplam yüz puan üzerinden değerlendirilecektir. İlgilinin atanacağı kadronun gerektirdiği mesleki bilgi tespit edilirken genel hukuk, infaz mevzuatı ve ceza infaz kurumu idaresine ilişkin konuların bir veya birkaçından soru sorulacaktır. Mülakatta ilgilinin davranış ve genel fizik durumu elli, bir konuyu kavrama ve ifade yeteneği elli puan olmak üzere toplam yüz puan üzerinden değerlendirilecektir. Öğrenci adayının sözlü sınavda ve mülakatta başarılı sayılabilmesi için her birinden yüz tam puan üzerinden yetmiş puanı alması gerekiyor. Nihai başarı listesi sözlü sınav ve mülakatta aldıkları puanların e, bitiminden sonra aritmatik ortalaması alınacak ve kazananlar w w w nokta c t e nokta adalet nokta gov nokta t r, bakın özellikle siyah butonlar yazılmış, adresinde ilan edilecektir. Ayrıca adaylar sözlü sınava ilişkin bilgilerini kariyer kapısı üzerinden de görüntüleyebileceklerdir. Nihai başarı listesinde puanların eşit olması halinde sırasıyla merkezi sınav puanı, sözlü sınav puanı, mülakat puanı ve diploma notu yüksek olan aday sıralamada üstte yer alır. Sınavı kazanan adayların öğrenciliğe kabul istenecek belgelerle birlikte tebliğ tarihine itibaren on beş gün içinde bakanlıkça belirlenecek olan eğitim merkezlerine bizzat başvurmaları gerekmektedir. Bunu unutmuyoruz. Görevini devamlı yapmasına engel olabilecek, akıl hastalığı veya bedensel özürlü olmadığına, şaşılık, körlük, topallık, işitme kaybı, çehrede sabit eser, uzuv noksanlığı, kekemelik ve benzeri engeller bulunmadığına dair Sağlık Bakanlığı'na bağlı tam teşekküllü devlet hastanesinden kazanan adaylar için sağlık kurulu raporu istenecek. Adli sicili ve arşiv kaydının bulunmadığına dair adayların devam eden veya suçlanan soruşturma ve kovuşturmalarının olup olmadığı, var ise suçun niteliği ve mahkeme bilgilerinin belirtir, imzalı ve yazılı beyan, beyanı ek olarak w w w nokta turkiye nokta gov nokta t r adresinden adli sicil kaydı sorgulama ekranından alacakları çıktı belgesi, beyanı, beyan formu gerekli. Öğrenim durumlarını gösteren belgenin noter onaylı sureti veya e-devlet üzerinden alınan mezun belgesi ya da ilgili kurumca, üniversite veya fakülte yetkilisi tarafından verilen onaylı belge örneği. iki bin yirmi K P S S lisans sınavı P üç puan türünden türünü gösterir sınav sonuç belgesi. Son altı ay içinde çekilmiş iki adet biyometrik fotoğraf altı çarpı dokuz. Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı numarası bulunan fotoğraflı kimlik belgesi, pasaport da olabilir diyor. Kamu kurumlarının altı yüz elli yedi sayılı devlet memurları kanununa tabi olarak görev yapmış olanlardan görev yaptıkları kurumdan alacakları hizmet belgesi. Güncel askerlik durumu belgesi w w w nokta turkiye nokta gov nokta t r adresinden alınmış çıktılar kabul edilebilir.
Onun dışındaki detaylar arkadaşlar hepsini buradan ben linki atacağım. Bunların hepsini buradan yine detaylı olarak okuyun lütfen. Hizmet öncesi eğitim süresi eğitim kurulu tarafından belirlenen en az beş aylık süredir. Ceza İnfaz Kurumları ve Tutuk Evleri Personeli Eğitim Merkezi Müdürlüğü'nde yapılacak hizmet öncesi eğitim isteğe bağlı olarak yatılı şekilde de sürdürülebilir diyor kazananlar için. Bunları dediğim gibi detayların hepsini buradan okuyarak müracaatınızı yapın. Ama yine de kafanızda kalan bir şey varsa, hizmet öncesi eğitim görerek atama yapılanlar her öğretim yılı karşılığında iki yıl süreli mecburi hizmette yükümlüdür diyor. Bu da önemli. E, iletişim kurmak isterseniz Ceza ve Tevkif Evleri Genel Müdürlüğü Personel Planlama İstihdam Bürosu'na telefonla bilgi almak için ulaşabilirler. Telefon numarası sıfır üç yüz on iki beş yüz yedi sıfır dört sıfır sıfır'dır arkadaşlar. Duyurulur diyor. E, buradan iletişim adresine telefon ederek de kafanıza takılan ve merak ettiğiniz diğer hususları da sorabilirsiniz. Hepinize hayırlı uğurlu olsun. Sayfamı beğendiyseniz abone olmayı unutmayın lütfen. YouTube kanalıma, e, linkime, beğeni butonuna basmayı unutmuyoruz ve bir nokta dahi olsa atın yorumlara. Bunlar benim için önemli ve değerlidir. Şimdiden teşekkür ediyorum. Sevgiyle kalın.